Bir tablo. Hazır giyime, yurt dışından da hazır giyime talep patlamış mesela. Diyor ki İHKİB, İstanbul Hazır Giyim Konfeksiyon İhracatçıları Birliği Başkanı Mustafa Gültepe, önümüzdeki 3-4 aya baktığımızda siparişler doldu. Hatta bazen talebe yetişemediğimiz oluyor. Bu yıl 19 milyar dolarlık ihracatla tüm zamanların rekorunu kıracağız. Hazır giyimde 14 ayda istihdama 63 bin kişilik katkı sağladık. İnşallah bunu işsizlik verilerinde görürüz, bütün bu gelişmelere. Yılbaşına kadar da 25-30 bin ilave istihdam sağlama alanımız var. Böyle bir istihdam oluşturabiliriz diyor.
Yani ben dilini ısırarak konuşsun bence İHKİB Başkanı.
<laughs> Ben ısırıyorum.
Çünkü niye söylüyorum? Niye söylüyorum?
<laughs> Ben ısırıyorum istihdam deyince.
Maalesef biliyorsun yani giyim ihracatı Covid sonrasında, Covid'le beraber tüm Avrupa'daki yani talebin daralmasıyla bir anda böyle aşağılara geriledi. Sonra da ertelenen talepler var. Yani herkes gardırobunu doldurmak için yeniden bir hızlı şekilde hareket etti.
Lojistik avantajı da var. Kalite var. Aynen.
Şimdi de yetiştiremiyorlar.
Yetiştiremiyor.
Umarım hani bu Covid dolayısıyla yeniden kapanmalar falan olmaz ki Avrupa'da ve diğer ülkelerde.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Biz burada bir parça şey oluruz. Yani bu başarıyı sürdürebiliriz demek istiyorum.
İnşallah. Ama hazır giyimde bir talep patlaması yaşanıyormuş ihracatta. Yetişemiyoruz Avrupa ve Amerika'daki talebe diyor İstanbul Hazır Giyimciler.
Evet.